Zaman nedir? Bak. Ee, bu anı yaşıyoruz biz. Zihnimizde bir zaman algısı var. Anın akışı yani. Tamam mı? Şu anki anın akışının bir, belirli bir hızı var. Ee, bu bizim zaman algımıza bağlı. Tamam mı? Şimdi şöyle anlatabilirim bunu. Ee, bende oldu. Bazılarımız bir kaza yapıyoruz. Kaza aslında üç saniye sürüyor. Ama bizler etrafımıza acayip odaklandığımız için, daha iyi hareket etmek için yaşama içgüdümüze bağlı. Bu bizim e, evrimleşmeyle alakalı. Tamam. O üç saniyelik kazayı sanki zihnimizde yavaşlatılmış, genişletilmiş beş saniye gibi yaşıyoruz. Tamam mı? Ee, daha çevik, daha hızlı e, hareket etmek için. Yani şimdi bazı kuşlar birbirlerine çarpışmazlar. Yüksek sürat ile uçarken. Acayip manevralar neler yaparlar hep birlikte. Değil mi? Bayağı bir harmoni içinde uçarlar. Tamam. Ee, bunlar normalde etrafına daha çok odaklandığı için onların zihnindeki zaman algısı daha bir genişletilmiş. Ee, daha bir yavaş. Tamam. Yani gerçek zaman var ya. E, şöyle anlatabilirim bunu. E, mekanda zaman var. Mekan ve zaman var. E, İngilizce'de de var bu. Time and space, mekan ve zaman, en azından ruhumuzun mimarına öz zaman algısı. Yaradana öz yani. Tamam, gerçek zaman algısı. Bir de time e, in space var. Mekanda zaman. Atmosferimizin içinde bizler e, zamana göre evrimleşmişiz. Bunu niye diyeceksin? Bak misal zihnimizde, beynimizde belirli bir e, wataj enerji harcıyor. Tamam. E, gereğinden fazla enerji harcamaya, yani hiperaktif olmaya gereği olmadığı için bizlerin zaman algısı zamanla bu tarzda evrimleşmiş. Şimdi bu kuşlara gelelim. Ee, bazı kuşlar bizlerden daha çok zamana, yani etrafına odaklandığı için e, zihinlerindeki zaman algısı daha bir yavaşlatılmış. Bunu şöyle anlatabilirim size. Bunu anlasanız var ya, acayip bir kapılar açılacak daha fazla. Tamam. Biz bu kuşlarla beraber oturup bir tane film baksak, bunlar aynı filmi biz normal izliyoruz ya. Bunlar zihninde bu filmi yavaşlatılmış e, olaraktan algılıyor. Yani hani slow motion vardı ya eskiden, bir filmi yavaşlatılmış se- seyredersin. Bunlar zihninde öyle algılıyor o filmi. Nereye varmak istiyorum biliyor musun? Bizlerin, kuşların, o kuşların ve organizmaların zaman algıları normalde e, hız birimlerine eşit. Yani şöyle anlatabilirim. Biz bir tane uçak görüyoruz. Uçak şu hızla geliyor, geçiyor. Bu kuşlar zihninde aynı uçağı var ya şöyle algılıyor, yavaş.
Çünkü bunlar etrafına daha çok e, odaklandığı için, tamam, zamanı daha genişletilmiş, yani anın akışını daha yavaş algılıyorlar zihninde. Yavaş olaraktan e, suratı da daha yavaş algılıyorlar zihinlerinde. Tamam. Yani e, zaman algımıza surat bağlı. Hız bağlı. Tamam. Şöyle anlatayım ben size başka bir şey. Bu videoyu kısa kesmek istiyordum. Misal güneşin e, dönüş hızı vardır. Bizler algıladığımızdan, tamam, hani zaman algımız yavaş ya bizlerin misal genel olaraktan. E, bizler normalde e, gerçek evrende ki e, suratı var ya güneşin. Onu yavaş algıladığımız için farkında değiliz. Güneş misliyle daha süratli dönüyor kendi ekseninde. Tamam. E, kendisini ve etrafını ortasına doğru çekiyor bu suratla. Tamam mı? Çünkü güneşin bir yer çekimi var. Güneşin yer çekimi onun kütlesi ile alakalı. Kütle e, bir cismin hacminin içeriğindeki maddenin tamamına onun kütlesi deriz misal. Güneşin kütlesiyle dönüş hızını çarparsan onun yer çekimine eşit olur. Bu yer çekimi aynı zamanda onun kinetik enerjisine eşit olur. Şuraya varmak istiyorum. Güneş normalde e, gerçek evrende, tamam, e, misliyle daha hızlı etrafında dönüyor. Kendisini ve etrafını içine doğru çekiyor. E, sonunda, güneşin sonunda e, güneşin e, iç güçleri zayıflayacak. Dış güç vakum var ya. Güneşi yırtıp atacak. Eğer ki daha önceden e, sönüp katılaşmaz ise ya da sönüp katılaşacak yani. Bu iki e, güneşin sonunun iki şeyine geliyor yani. Şöyle anlatayım. Süpernova da budur.